Bu tarz sorularda kaç kişi bu sınava girdi, bu soruda kaç soru var, bütün sorular çözülmüş mü, doğru sayısı belirlenmiş mi, soruların puan değerleri hepsinde eşit mi? Bunların hepsine bakman lazım. Bakalım, burada iki kişi sınava girmiş, her biri dokuzar doğru yapmış. Her seviyeden beş soru var. Demek ki her farklı seviyeler var ve puan değerleri de farklı. Bu bilgileri attım hafızaya. Şimdi çözelim. Diyor ki biri en yüksek puanı aldı, biri en düşük puanı aldı. Az önceki verdiğim şartlara uygun olarak dokuzar net yapacaklar ve her biri en az bir soruya doğru ce- cevap verecek her seviyeden. Şimdi Bilgin en yüksek puan alan kişi olsun. O zaman zor soruların hepsini doğru yapsın, daha yüksek puan alsın. Yanlış hiç yapmasın. Orta, daha çok orta seviyede doğru yapması için kolaydı en az doğru net yapsın. Ama yanlışları burada daha çok olabilir, dolayısıyla dört yanlış yapacak. Orta seviyede ise şu an beş altı doğrusu var. üç doğrusunu da orta seviyeye atarsak burada iki yanlışı var. Hemen Bilgin'in puanını hesaplayalım. otuz puan buradan aldı. on iki puan ve iki puan aldı. Burada sıfır puan, burada eksi dört puan, burada eksi dört puan aldı. Toplam kırk dört puan kazandı fakat sekiz puan kaybetti. otuz altı puanı var, koyduk cebimize. Engin de en düşük notu alsın istiyorum. Buradaki olanların tam tersi olacak o zaman. Yani kolay soruların tamamını yapacak ki daha fazla puan kazanamasın bu doğru netlerden. Yanlışı sıfır olsun. Zor sorulardan bir tanesini doğru yapsın. Daha az puan kazansın doğrularından. dört tane yanlışı olsun. E üç tane o zaman ortaya kaldı ve yine iki kaldı. Buradan altı puan aldı. Buradan on iki puan aldı. Buradan on puan aldı. on iki puan şuradan kaybetti. Buradan da dört puan kaybetti. O zaman Engin yirmi sekiz puan kazanabildi. Buradaki değerleri topladım bakın. Ve toplam on altı puan da kaybetti. Farkını aldım. iki, on iki puan kazandı. İkisinin puanları arasındaki fark yirmi dört olarak bulundu arkadaşlar. Cevap E seçeneği. Eğer bu kitabı alırsanız daha fazla soru tarzına ulaşabilirsiniz.